Daha iyi olacağız. Hoş bulduk.
İlçe yöneticimiz, ilçe yöneticimiz, Onurum.
Merhabalar. Hoş bulduk. Harikasınız.
Yalçın Bey'i kaçırma.
Merhaba, nasılsınız başkanım? İyi misiniz?
Üye yap onu.
Ne güzel. Selam verelim. Merhaba diyelim.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Elinizi sıkmaktan şeref duyuyorum.
Ne demek, olur mu? Asıl o mutluluk bana ait.
Başkanken sıksaydım daha şey olurdu. Şimdi halefimle beraber buradasınız, çok sevindim.
Ne güzel.
Çok mutlu oldum başkanım.
Aynı şekilde ben de.
Saygılar sunuyorum.
Hoş bulduk.
Muhtarlarımız.
Nasılsınız? Merhaba. Öyle mi? Nasılsınız muhtarım? Çok nasılsınız?
Belediye mahalle muhtarımız.
İyi misiniz muhtarım?
Ayağınıza sağlık. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
He, başkanım.
Vallahi ah.
Başkanım hoş geldiniz.
Yöneticimiz.
Hayırdır?
Bu vaziyette sizi geliyor
Yataktan kalkıp geldim, sizin geldim.
Ee, ama çok e, ayakta durmayın.
diye geldi.
Yok.
Çok durmayın.
Sizin için geldim bugün.
Çok memnun oldum. Çok geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız başkanım? Hoş bulduk.
P G C Mahalle Muhtarı.
Çok memnun oldum muhtarım. Nasılsınız? Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Oruçlu Mahalle Muhtarı Serhat Kanlı.
Çok memnun oldum. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Şöyle ben de bir de. Çok memnun oldum. Çok memnun. İyiyim.
Burada mı oturalım?
Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz amcacığım? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl?
Şöyle başkanım.
Allah iyilik versin.
Ee, İstanbul İl Başkanımıza derneğimizi ziyaret ettiğimden dolayı çok teşekkür ediyorum. Pamuk, Pamukova'mıza da hoş geldiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum bir kere hepinize. Başta il başkanımıza, e, biz Türkiye'nin her yerinde, biz İstanbul'da başkanımız, bütün yol arkadaşlarımız Sakarya'da, bugün Pamukova'da başkanımızı aradım ve başkanımızın böyle sahada sizlerle birlikte olması hem partimiz adına çok kıymetli hem de beni çok mutlu eden bir durum. Böyle sahada çalışıyorum deyince ben de gelip bir selam vereyim e, dedim. E, çok da isabet oldu, çok mutlu oldum. Kutuplaştırmak isteyenler oluyor. Kimin olduğunun hiçbir önemi yok. Bizim kişilerle işimiz yok. Sokaktaki vatandaşın bugüne kadar hangi partiye oy vermiş olursa olsun en ufak bir sorumluluğu yok. Çünkü sokaktaki vatandaşımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verirken de bu ülkeye hizmet etsin diye veriyor. Geçmişte Adalet ve Kalkınma Partisi'ne verirken de bu ülkeye hizmet etsin diye verdi. Doğru değil mi? Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verirken de bu ülkeye hizmet edeceğini düşünerek verdi. Dolayısıyla bizim artık hangi partiden ziyade sokaktaki vatandaşımız bu ülkeye yeniden hizmet edeceğini, bu ülkenin gençlerini, kadınlarını, hepimizi refaha çıkaracağını düşündüğü siyasi anlayışa oy verdiğinde bu ülkeyi yeniden hep beraber kurtaracağız diyorum. Ve şuna inanıyorum ben, her türlü siyasi mücadele ve her siyasi partide yapılan mücadeleler saygındır. Sokakta ayrışma, kavga etme, insanların fikirleri üzerinden kavga etmesi değil. Her türlü fikir saygın çünkü. Farklı fikirlerimizle birlikte bir araya gelip şurada olduğu gibi yan yana olabildiğimizde bu ülkeyi güçlendireceğiz diyorum. Ee, az kaldı diyorum. Hepimizin hak ettiği gibi hakkaniyetli, eşit Ve siyasetin zenginleşmek için yapıldığı değil, siyasilerin vatandaş için çalıştığı, vatandaşın refaha kavuşması için mücadele ettiği günlerde e, olan sorunlarımızı aşacağız diyorum. Faturalarınızı ödemeyin demedi. Şimdi genel başkanımız faturasını ödeyemeyen, evine gerçekten ekmek götüremeyen, ben İstanbul'da görüyorum, buralarda da mutlaka vardır. O çocuğunu elektrikle ya da doğalgazla ısıtamayan ailelerin duygusunu kamuoyuna taşımak için dedi ki ödemeyeceğim. Bakın ikisi farklı şeyler.
Öyle mi dedi, ben mi öyle veya vatandaş mı öyle anladı?
Yok, tam böyle dedi. İsterseniz siyasetçilerin ne dediğine de inanmayın. Siz bir kere daha açıp bakın, ben de dahil olmak üzere. Genel başkanımızın tam cümlesi şu: ben elektrik zamları geri alınıncaya kadar elektrik faturamı ödemeyeceğim. Hiçbir çağrı yapmadı. Hatta sordular genel başkana, dediler ki siz böyle dediniz ama aynen siz sordu. Ben o gariban, o yoksul vatandaşın ben sesi olmak zorundayım. Ben ödemeyeceğim, sonuçlarına katlanıyorum dedi. Çağrı yapmadı. Ve İstanbul'da köprüler ya da şu anda tüp geçit vesaire olmadan önce trafik ne durumdaydı? Bugün nispeten daha rahat ama gene trafik olduğunu biliyorsunuz. Bunlara karşıydınız dediniz. Şöyle bir düzeltme yapmak durumundayım burada da. Ama hep söylüyorum, siyasetçilerin de dediğine inanmayın. Siz de bakın, gerçekten böyle anlatıyor ama doğru mu demiş diye. Çünkü bu ülkeyi yalan söyleyen siyasetçiler bu hale getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman köprülere, tüp geçitlere karşı olmadı. Lütfen açın kaynakları bakın, dedik ki yol yapılacak mı? Yapılsın. Köprü yapılacak mı? Yapılsın. Kaça yaptınız dedik. Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşı olduğu şey buydu. Örneğin İstanbul'da Tüp Geçit, Ulaştırma Bakanlığı, işte bu Yeni Kapı Tüp Geçidi var ya, yapılırken bizzat bununla ilgili Genel Başkanımızın meclis konuşmaları var. Elbette teknolojiyle birlikte vatandaşa daha çok yol yapılacak, köprü yapılacak, havalimanı yapılacak. Örneğin üçüncü havalimanı ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi, o da köprülerle ilgili olduğu için söylüyorum. İki şey söylemişti. Bir, şu andaki havalimanının yapıldığı yer, bunu üzülerek söylüyorum, bir doktor olarak söylüyorum, bir vatandaş olarak söylüyorum, havalimanını kullanan birisi olarak söylüyorum, siyasetçi olarak değil. Yapıldığı yer uluslararası, bak bilim, bilime göre yapıldığı yer havalimanı olmaya yüzde yüz uygun bir yer değil. İnşallah orada yani büyük büyük kazalar olmadan, e, sıkıntı yaşamadan yaparız. İkincisi ve daha önemlisi, İstanbul Havalimanı'nın kaça yapıldığı, bakın açık söylüyorum. Ben aklındaki, yüreğindeki, ağzındaki, ağzında olan bir siyasetçiyim çünkü ben doğruyu söylemek zorundayım. İstanbul Havalimanı'nın yapılma maliyeti şu anda, yani oraya maliyet olarak gösterilen tutarlarla Türkiye'de yedi tane daha ile ayrıca havalimanı yapabiliyorsunuz. Yani Cumhuriyet Halk Partisi karşı değil ama vatandaşın vergileriyle siyasetçi yatırımı nasıl yapıyor? Sen suyundan vergi alıyorum, elektriğinden vergi alıyorum, muhtarımın yaptığı bir işten vergi alıyorum, bilmem ne. Senin vergilerini ben siyasetçi olarak, iktidardaki kişi olarak senin vergilerinle yatırım yapıyorum. Vatandaş olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediği ve vatandaş olarak iki gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde de sizden özel olarak rica ediyorum. Ya sen yatırımları benim vergimle yapıyorsun, babanın parasıyla yapmıyorsun. Oradan buradan kendi paranla yapmıyorsun. Hastaneyi yaptım diye bana diyorsun kaça yapıyorsun kardeşim diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne de hesap soracağız. Soracaksınız. Bunu sorduğumuz zaman ülke şey yapılır. Partimiz yatırımlara karşı değil ama yatırım adı altında üç liraya mal edilecek şeyin iki yüz liraya, iki bin liraya mal edilip bunu da hakkaniyetli olarak değil, senin de o yatırım yapacak iş adamı olduğunu düşün. Benim iş adamım o havalimanını yapmamalı. Sen farklı siyasi düşünüşte olabilirsin. Oraya daha kaliteli iş yapacaksındır, daha ucuz yapacaksındır, sen yapmalısın. Karşı çıktığımız şey bu, bunu bir düzelteyim. İkincisi, ekonomik duruma gelince, ya bana katılacağınızı düşünüyorum. Hani Türkiye'nin en hani güzel ve verimli coğrafyalarından birindesiniz sizler de.
Akova'dayız.
Akova'dasınız. Bakın, bu ülkeyi biz yeniden üreten Türkiye haline getirdiğimizde, bu ülkeyi benden daha çok seven yoktur. Tahmin ediyorum sizden de daha çok seven yoktur, değil mi? Biz bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkenin topraklarında tarımı siz kişi olarak tek başınıza geliştiremezsiniz. Ticareti tek başınıza geliştiremezsiniz. Üniversiteleri tek başınıza ya da sadece üniversiteler kendi başına bilim üretemezler. Sorunların bütün kaynağı bu sorunları çözecek olan siyasi anlayışta. Eğer siyasi anlayış ve siyasi iktidarlar, bakın parti ismi falan vermiyorum dikkat ederseniz, hangi siyasi parti olursa olsun, siyasi partiler sorunu çözerken merkezine vatandaşı koyarsa, merkezine seni koyarsa, halkı koyarsa, merkezine vatandaşı koyarsa siyasetin çözümü, sorunların çözümü çok kolay. Bu ülkenin ben size iddialı bir şey söyleyeyim. Genel Başkanımız da söylüyor ve ben sonuna kadar inanıyorum. Bu ülkenin tarımda yeniden üretmeye başladığımızda bu topraklarda bir sürü tarımla uğraşan vatandaşımız var mı? Var. Bir sürü tarım arazisi var mı? Var. Ekonomide yeniden üretmeye başladığımızda olanı satmak yerine üretim ve dönüştürdüğümüzde ve kaynakları doğru bir yerde, beşli çetelere değil, siyasetçi kendisi zengin olmak için değil, gerçekten kurallar ve yasalar çerçevesinde kaynağı doğru üretip, doğru yönetip, doğru vatandaşa aktardığımızda bu ülke, ben size bir şey söyleyeyim, bir sene içinde bakın, bir sene içinde ekonomik olarak hepimiz İyi noktalara geleceğiz. Devleti yönetenlerin de vatandaşa saygı duyduğu bir ortamda işsizlik de diğer sorunlar da azalır ama tek sorun vatandaşımızın tembelliği değil. Yani bu ülkenin güzel, hani şu Cumhuriyet Savaşı, Cumhuriyeti kurmuş, Kurtuluş Savaşı'nı vermiş bu topluma tembel demeyelim ama bu siyaset anlayışı bu toplumu tembelleştiriyor diyelim. Bence burada anlaşırız.